It's time to start enjoying everyday life.
Dünyadaki insanların %85'i Hristiyan olduğunu iddia eder. Ben onları bulamıyorum. İnsanların toplum içinde Tanrı hakkında cesaretle konuşabileceği günleri özlüyorum.
Hayattan keyif alın da az sonra.
Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.
Bir şey belirterek başlamak istiyorum. Bugünkü vaazın mesajı gerçek doğruluk nedir? Öncelikle kilisenin ünü benim için çok önemli. Çünkü bu aslında Hristiyanlığın ünü. Ve pek çok zaman Tanrı'nın ünü. Bizim oluşturduğumuz kilise insanlara gerçekten yardım ediyor olsaydı, dünyada acılarına ve sorunlarına cevap arayan bu kadar kişi varken kiliselerdeki insan ortalaması 80 ve 150 olur muydu? Kilise olması gerektiği yer olsaydı, kilise gençlik grubunda 12 kişi varken dünya yalnız, uyuşturucu bağımlısı, cinsellik ve her konuda kafası karışmış ergenlerle dolu olur muydu? Biliyorum bazılarınız diyor ki benim kilisem büyük, gençlik grubum büyük ama sorun da bu. Hepimiz sadece <laughs> kendi şeyimizi düşünüyoruz ama çevremize bakmalıyız. Hiç iyi kilise yok demiyorum. Kilise biziz. Tam anlamıyla Rab'be adanmış ve tüm yürekleriyle ona hizmet eden insanlar var. Ama dünyadaki insanların %85'i Hristiyan olduğunu iddia eder. Ben onları bulamıyorum. Çevrede gezerken onları göremiyorum. İnsanların toplum içinde Tanrı hakkında cesaretle konuşabileceği günleri özlüyorum. Normal muhabbetlerimizin Tanrı'yla dolu olduğu günleri özlüyorum. Bunları çok özlüyorum. Rab bana böyle dedi, Rab bana şunu gösterdi. Rab çok iyi, Rab harika. İsa'yı seviyorum. Günahkarların onların meselelerini konuşup gözümüze günahlarını sokmalarından bıktım, usandım artık. Şu yok, bu yok, bilmem ne. Sonra Hristiyan Tanrı'dan konuşmaya başlayınca alçak sesle hadi ama niye böyle yapıyoruz?
Müjdeden utanıyor muyuz, utanmıyor muyuz? Karar vermemiz gerek. Ve biraz cesaretlenmemiz gerek. Çok bilmişlikten değil, cesaretten bahsediyorum. Çok bilmiş davranmamalıyız. İnandığımız şeyleri insanların kafasına kafasına vurmamız gerekmiyor. İnsanların bizi tanımasına fırsat vermeliyiz. Ama size şunu söyleyeyim. Yaşamamız gereken yaşamı yaşarsak insanlar söylemek istediklerimizi duymak isteyecektir. Bizim sorunumuz anlatıp bunları göstermemiz. Herkese vaaz vermek istiyoruz. Sonra vaaz ettiğimizi uygulamak istemiyoruz. Zaten ikiyüzlüler böyledir. Herkese ne yapmaları gerektiğini söyler ama kendileri yapmazlar. Ve aslında İsa dedi ki, ikiyüzlüler herkese izlemeleri gereken yasayı öğretirler ama o kişilere yardım etmek için parmaklarını kaldırmazlar. Kilise birbirini sevmeye başlasa, ihtiyaçları karşılamaya baksa, insanlara iyi davranmaya başlasak, tüm toplumu etkileyebiliriz ve bu o kadar da uzun sürmez. Peki sorun ne? <laughs> Her köşe başında bir kilise varsa ve kilisede ortalama 85-150 kişi varsa ve gençlik grubunda ortalama 12 kişi varsa, onca sorunlu ergen varken yanlış giden nedir? Bunu sorun kendinize. Bu soruyu sormadığımız sürece yanıt alamayacağız. Tanrı ile ilişkimde benim sorulara cevap bulmamın bir yolu şuydu. İmanla ilgili öğretiş duyuyordum, bollukla ilgili öğretiş duyuyordum, terfiyle ilgili öğretiş duyuyordum, başarıyla ilgili öğretiş duyuyordum, bereketler ve vaatlerle ilgili öğretiş duyuyordum. Kutsal kitabı okurdum ve gerçek olduğunu bilirdim. İsa'nın onların hepsine sahip olabileceğimi söylediğini biliyordum ama sahip değildim. Canım çıkana kadar şeytana bağırdım, çağırdım ama hala sahip değildim. Her tür ruhsal savaş seminerine gittim. Tüm hükümranlıkları ve güçleri biliyordum. Bütün reddetmeleri, bağlamaları, çözmeleri, her bir şeyi biliyordum. Anlıyor musunuz beni? Her şeyi denedim, yaptım. Tişörtleri aldım, kasetleri aldım. Ama tek yaptığım yine de bunun hakkında konuşmaktı. Hayatımda gerçek değildi. Sonunda Rab'be gittim ve sorun ne dedim? <laughs> Sorun ne? Ve Rab gösterdi. Dedi ki olgun değilsin. Bencil ve ben merkezcisin. Kutsal olarak büyümüyorsun. Sadece bütün isteklerini düşünüyorsun ve ben sende bir şeyler yapmak istiyorum dedi. Senin istediğin bir şey vermekten ziyade sende işlemeyi istiyorum dedi.
Büyüdüğünde her şeyi sana sunabilirim ve sana vermekten de zevk alırım. Çocuklarımı bereketlemek benim için büyük bir zevk. Ama sana daha çok benliğe tutkun bir sürü şey verecek değilim. Tanrı kimseden bir şey sakınmıyor. Kendi çocuklarını bereketlemeye bayılıyor. En küçük oğlumuz 15 yaşındayken ona bir araba aldık. Arabayı garaja koyduk ama araba sürmeyi öğrenene kadar ona vermedik. Eğer vermiş olsaydık pek de iyi bir anne baba olmazdık. Kendini öldürmesine sebep olacak bir şeyi yapmakla onu sevdiğimizi gösteriyor olmazdık çünkü. Uzun bir süre bir kiliseye gittim ve orada pek Rabbin bereketlerinden bahsetmezlerdi. Bu biraz moral bozucuydu benim için çünkü tek işittiklerim zorluklar ve yaşamamız gereken çilelerdi. Ve her hafta giderdim ve tepeme 3 kural daha asarlardı. Ve doğru olanı her gün yapmama yardım edecek olan Tanrı ruhundan kimse bahsetmezdi. Hiç kimse. Oradan çıkıp özgürlük tarafına geçtim. Özgürüz, özgür, hamdolsun. Bu güzeldi. Tanrı'nın vaatleri hakkında öğrenmeye başladım. Benim için yapmak istediği harika şeyleri ve şeytan üzerinde yetkim olduğunu bilmeye kendimi o kadar kaptırmıştım ki kimse bana büyümem gerektiğini söylemiyordu. Hiç kimse. Biri bize vaatler hakkında konuştuğunda bağırıyoruz, seviniyoruz ama kendine ölmek ve benliği çarmıha germekten bahsedince kimse öyle bağırmıyor. Siz ister bağırın, ister bağırmayın, ben vaazımı vereceğim. Ama bağırırsanız daha çok keyif alacaksınız. O zaman sorun ne? Bu soruyu sormazsak cevaplar alamayacağız. Tanrı'ya sormaktan çekinmeyin. Sorun ne? Bir önderseniz ve kiliseniz hiç büyümüyorsa, her hafta 10 kişi imana geliyorsa, o 10 kişi gelirken 20 kişi gittiği için kilisenin sayısı hiç artmıyorsa Tanrı'ya sorun ne diye sormaktan çekinmeyin. Devamlı şeytanı suçlamayın. Şeytan Tanrı'dan büyük değildir. Ben sorunumuzun iki yönlü olduğuna inanıyorum. Ya insanlara kilise öğretilerinden pek fazlası öğretilmiyor, cennete gitme yolu öğretiliyor ama hayatlarını nasıl sürdürecekleri öğretilmiyor. Ya da en azından cennete giderken yanlarına birini alacak şekilde yaşamaları öğretilmiyor.
Ya da insanın aldığı öğretiş kilise öğretilerini geçiyorsa bile bu çok dengesiz bir şekilde sunuluyor. Kutsallığa bir vurgu yapılabilir ama öyle dengesiz olur ki her şey sakın yapmaya dönüyor ve insanların üzerinde baskı oluyor. Böylece vazgeçiyorlar çünkü keyif almıyorlar ve hiçbir şey yapamıyorlar. Ya da belki de Tanrı'nın sevgisini, lütfunu ve merhametini vurgulayan bir kilisedeler. Ki bunlar iyi, bunu çok seviyorum. Lütuf hakkında öğretmek harika, merhamet hakkında öğretmek çok güzel, bağışlama hakkında konuşmak harika. Çünkü insanlar bunu dinlemeyi sever. Dinlememiz gerek. Tanrı bizi seviyor. Karşılıksız olarak seviyor. Hata yaptığımızda merhameti ve sevgisi bize yardım eder. Ama belki de bu konularda o kadar çok öğretiyoruz ki Tanrı korkusundan hiç bahsetmiyoruz onlara. İnsanlarda saygıdan doğan bir korku yok. Tanrı'nın onlara yapma dediklerini yapmaktan korkmuyorlar. Pek çok zaman merhamet mesajının günahın sonuçlarını kaldırdığını düşünüyorum. Biz insanlar ve çocuklar nasıl öğreniriz? Anne babalar çocuklarına nasıl öğretir? Doğruyu yaparsan bereket alacaksın ama yapmazsan belirli sonuçlarla karşılaşacaksın deriz. Pek uzun sürmeden o çocuk anlıyor ki, annemin dokunma dediği o güzel şeye dokunursam elimi acıtacak. Ya da o köşede duracağım ya da çocuğunuzu her nasıl disipline ediyorsanız işte. Ama çocuklarımızı disipline etmiyorsak onları sevmiyoruz. Ve Tanrı da bizi disipline etmezse bizi seviyor olmaz. Tanrı bizi sevdiği için disipline ediyor. Binlerce önder gizlice pornografiyle alakalıysa yanlış olan ne? Bir önder zina işlediğinde, eşini boşadığında 2 hafta sonra kürsüye dönüp bir kilise dolu hayranı varsa yanlış giden ne? Ama Joyce, sen merhamete inanmıyor musun? Bağışlamaya inanmıyor musun? Kesinlikle. Ama şunu söyleyeyim. Kilisede önder olan biri zina işlediyse anında bağışlanabilir ama eski görevine 2 haftada dönemez. Ben bunu onaylamıyorum çünkü doğru bulmuyorum. Tanrı'nın sevgisine dönebilirsiniz ama baştan beri yeterince saygı duymamış olduğunuz bir pozisyona geri dönemezsiniz. Hiçbir şey eskisi gibi olmaz.
Böyle bir şey olunca başka bir önder bakıyor ve diyor ki o kadar da kötü değilmiş demek. Çünkü hemen öğreniyoruz ki istediğimiz şeyi yapıp bu esnada hiçbir şey kaybetmeyebiliriz ve bu devam eder. Tanrı'dan korkmamız gerekmiyor ama ona karşı saygı dolu bir korku hissetmemiz gerekiyor. Demek ki biz saygılı olmalıyız. Tanrı'nın söylediklerini kastettiğine inanmalıyız. Ve eğer şunu yaparsan seni bereketleyeceğim, bunu yaparsan başın derde girecek dediyse bunu yapınca başımızın kesinlikle derde gireceğini bilmeliyiz. Aynı şekilde şunu yaparsak da bereket alacağız. Kutsal kitap diyor ki ondalık ve sunular sunarsanız tüm ondalığınızı, gelirinizin ondalığını benim ambarıma getirin. Ben de göklerin pencerelerini açacağım ve sizi öyle çok bereketleyeceğim ki dolup taşıyacaksınız. Sizin için yok edeni azarlayacağım. Buna bayılıyoruz. Bunu seviyoruz. Peki ondalık vermeyenler için ne diyor? Niye benden çaldınız? <laughs> Lanetlendiniz çünkü benden çaldınız. Ne kadar az kişi. Bunu söylemem bazılarınızın hoşuna gitmeyecek. Ama size yardım etmeye kendimi adadım. Ve gücenip kalkıp giderseniz hayatınız karmaşa içinde kalacak. Şu anda burada olan ve şu anda beni televizyondan izleyen ne kadar çok kişi ondalık vermiyor. Bundan haberiniz var mı? Size anlatmaya çalışıyorum. Tanrı yapın diyorsa ve yaparsanız hayatınız üzerinde bir koruma olacak. Eğer %10'u verirseniz %90'ı Tanrı'nın bereketi sayesinde normal şartlarda %100'ün yeteceğinden daha fazla yetecektir. Bilmiyorum. Bazen yapmamız gerektiğine inanıyoruz ama yapmıyoruz. İnanıyoruz ama yapmıyoruz. Biliyor musunuz buradan buraya ulaşması gerekiyor. Buradan buraya. Mesele sadece, evet evet buna inanıyorum, hamdolsun, amin, teşekkürler İsa. <laughs> Benliğe çok bağlı olan insanların bazıları her dediğinize amin diyenlerdir. Artık toplantı boyunca amin demekten korkacaksınız.
Güvenilir bilinen 25 yaşındaki kilise üyesi sunulardan çalarken yakalanınca yanlış giden ne? İnsanlar her pazar kiliseye gidiyorsa ama hafta boyunca kötü ve geçimsizlerse? Dünya ölüp cehenneme giderken bizim tek derdimiz kendi gelişimimiz, bolluk deneyimimiz, terfimiz ve istediklerimize sahip olmaksa bizim sorunumuz ne? Sonraki nesil umurumuzda değilse, onlara bıraktığımız mirası umursamıyorsak bizim sorunumuz ne? <laughs> Size söyleyeyim. Matta 6'ya 33'e bakın. Bu vaazı sevdim. Vaazım konusunda çok heyecanlıyım. Dünyanın her yerinden insanların bunu dinleyecek olması beni çok heyecanlandırıyor. Tanrı'ya yücelik olsun. Matta 6'ya 33. Siz öncelikle onun egemenliğinin ve doğruluğunun ardından gidin. O zaman size bütün bunlar da verilecektir. İşte orada tam karşınızda. Neyin ardından gidiyorsunuz? Bir eş aramanız gerekmiyor. Doğruluğu aramanız gerekiyor. İşinizde terfi aramanız gerekmiyor. Egemenliğin ve doğruluğun ardından gitmeniz gerekiyor. Tanrı'ya istediklerinizi söyleyin, dileklerinizi sunun. Almıyorsunuz çünkü istemiyorsunuz. Ama isteğinizin tepesine kamp kurmayın. Egemenliğin ardından gidin. Doğruluğun ardından, doğru davranışların ardından. Duygusal şifanızın tepesine bile kamp kurmanız gerekmiyor. Ben yaralı bir insanım. Bir sürü şey yaşadım. Tüm zamanımı şifa gruplarında geçiriyorum iyileşmek için. Buna ihtiyacınız olabilir ama bir şeye daha ihtiyacınız var. Neye ihtiyacınız olduğunu söyleyeyim. Sizden daha büyük bir sorunu olan birine yardım etmeniz gerekiyor. Başkasının hayatına bir tohum ekmeniz gerekiyor. Babamdan gördüğüm 15 yıllık taciz konusunda şifa almaya başladığımda bu konuda nasıl iyileşmeye başladım biliyor musunuz? Kendimi düşünmeyi bıraktığımda sonunda dedim ki Rab, sen beni değiştirmezsen hayatım boyunca böyle kalacağım. O zaman bari gidip başkasına yardım edeyim ve yalnızca senin yapabileceğin şeyi yapmana fırsat vereyim. İşte bunu söyledim.
Bu demek değil ki çalışmıyorsunuz, demek değil ki ihtiyacınız varsa danışmanlık almıyorsunuz. Bundan bahsetmiyorum. Ben işleri dengesinden çıkarttığımız zamanlardan bahsediyorum. Terfi için dua edebilirsiniz ama doğruluğun ardından gidin. Bolluk için dua edebilirsiniz ama doğruluğun ardından gidin. Evlenmek için dua edebilirsiniz ama doğruluğun ardından gidin. Çocuğunuz olsun diye dua edebilirsiniz ama doğruluğun ardından gidin. Diğer herkesin yaptığıyla o kadar ilgileniyoruz ki burnumuzu hep onların işine sokuyoruz. Sonra da evet bence sen bla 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 bla. Ve bence ben sana katılmıyorum. Bla bla. Şeytan niye hep başkalarının işine karışalım istiyor biliyor musunuz? Çünkü onların tek bir gıdımını değiştiremeyeceğimizi biliyor. Bu yüzden başka insanların meselelerine takılmamızı sağlıyor ki kendi yaptıklarımızı fark edip Tanrı'nın bizi değiştirmesine açık olmayalım. Doğruluk nedir? Yanlış olmak yerine doğru olmak demek. Yanlış yapmak yerine doğruyu yapmak. Gerçekte sözlükte diyor ki doğruluk simgesel olarak Tanrı'nın gücü ve yetkisiyle ilgilidir. Yani doğru bir adam dua ettiğinde güç çözülür. Doğrular aslan gibi cesurdur. Çünkü doğru olan kişinin Tanrı'da gücü vardır. Yani doğru olmak her şeyi doğru yapmak demek değildir. Romalılar 1'e 17'de diyor ki müjdede bizi imandan imana götüren bir doğruluk açıklanır. Yani müjdede doğruluk açıklanır. Müjdenin özü budur. Eski antlaşma ne yapmamız gerektiğini söyledi. Bize yasayı verdi. Tanrı'yla doğru olmak istiyorsan eğer şunu, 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 şunu yap. Aslında Romalılar da diyor ki Tanrı bize yasayı onu yerine getiremeyeceğimizi göstermek için verdi. Öyle ki yardıma ihtiyacımız olduğunu fark edelim ve bir kurtarıcıya muhtaç olduğumuzu anlayalım. Ve İsa bizim için öldü. Günahımızın bedelini ödedi. İsa bizim için öldü. Hak ettiğimiz cezayı çekti. Hiç yanlış bir şey yapmadı. Yasaya sadık kaldı. Yasayı tamamladı bizim için.
Ben yasayı yerine getiremem. Ama İsa getirdi. O zaman ona iman edersem Tanrı sanki ben yasayı yerine getirmişim gibi kabul ediyor. 2. Korintliler 5'e 21 diyor ki Tanrı günah bilmeyen Mesih'i bizim için günah sunusu yaptı. Öyle ki Mesih sayesinde Tanrı'nın doğruluğu olalım. O zaman doğruluk Mesih'in kanı sayesinde Tanrı'nın önünde kazandığımız bir konumdur. Bir insan Mesih'te ise yeni yaratıktır. Eski şeyler geçmiş, her şey yeni olmuştur. Bu ruhumda gerçekleşen bir şey. Tanrı Musa ile konuştuğunda dedi ki çarıklarını çıkar, bastığın yer kutsaldır. Tanrı'nın bulunduğu her yerin temizlenmesi gerek. Çünkü Tanrı kutsaldır ve kutsal olmayan yerde bulunamaz. O zaman İsa benim içimde yaşayacaksa önce benim içimi kutsal kılacak ki o da orada yaşasın.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.